Ben şimdi sana çiçek aldım.
Rendeleyeceğiz havucu.
Yine mi affetmedin beni? He?
Çiçek almış.
Ay ne yapayım canım? Şimdi hamuru bahane ettim işte, yapamıyorsun.
Tamam, malzemeleri bir sayayım geleceğim.
Evet.
<laughs> Tavuklu kağıt kebabı, 600 gram kalça tavuğumuz var efendim. 10 adet arpacık soğan, 2 adet domates, 1 adet patates, 1 su bardağı bezelye, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 adet havuç, 2 adet kapya biber, tuz, karabiber, sarımsak, 2 diş kadar olması bizim için yeterli. Şimdi ne yapıyoruz Ümmüş? Evet.
Şimdi bunları bir tuz biber ekeceğim. Ben bunu marine yapacağım bir kabın içinde.
Tamam. Buyurunuz.
Teşekkür ettim.
Gene
Ayten Hanım'a da havuçları falan verelim doğrusu.
Yo, ben yapamıyorum, yapmıyorum.
Ama
Şimdi ben küstüm, ne yapacağız?
Aa, yapmıyor.
Bana
Küstü.
Tamam ver ben yaparım ben.
yapamıyorsun deyip deyip.
Küstü bana. Aa, bir daha küstü.
Ha, şimdi ben küstüm, bakayım gönlümü nasıl alacaksın?
Aa, aa, bir daha küstü.
Öyle.
<laughs> Eyvah, yandım.
Anam sen de ama çok şey yapıyorsun kadına ha.
Hadi bakalım. Evet, hadi bakalım.
Allah Allah.
Serpil bir dur, Ümmüşüme yüklenme.
Havucunu da sen doğra şimdi.
Ay hay aldı.
Ne yapayım?
Bu da rendeleyelim, bunu da getir.
Ben yapayım mı ister misin?
Bunu rendele, evet.
Bir gün de buraya Karadeniz lahanası yapalım. Ay, sana demedim ben.
Ha, bana dedi. Bana dedi.
Ben de bana
Ha.
Tamam, buyurun.
patatesler doğranacak.
Lahana yemeği, mısır ekmeği, tereyağı.
Tamam.
Dur ona ben biber şey koyayım.
Tamam.
Şöyle.
Tuz, karabiber.
Bir de kırmızı biber olursa eğer daha bir güzel olacak.
Hemen veriyorum. Pul biber mi?
Yani işte.
Neyse, yine kıyamadım.
Evet.
Domateslerini doğrayabilir miyim?
Yeter mi Ümmüşüm?
Yeter canım. Ha, biraz da tuz da ver.
Domateslerini doğratayım mı Ümmüş?
Doğranacak domatesler. Onlar hep doğranacak. Şimdi bunları ben bir soteleyeceğim Nermin'cim bunları.
Bunlar hepsi doğranacak. Tamam. Ben bir tahta veriyorum.
Tamam. Bir tava bir şey.
Vallahi Nermin Hanım söyledi diye.
Ben vereyim. Bu da yok şu an.
Yoksa senin dediğinle değil.
Öyle mi?
Evet. Halen.
Kendi istediği için yapıyor Ümmü.
Evet.
Sen istediğin için yapmıyor.
Öyle mi? Nermin diyor dedi diyor.
Nasıl?
Nermin dedi diye.
Ha, ben rica ettim, evet.
Evet.
Ben neyde yapacağım bunu? Bir tava.
Küp küp mü doğrayalım Ümmü?
Küp küp.
Nasıl, ne istiyorsun?
Evet.
Tava gibi bir şey soteleyeceğim.
Soteleyecek misin? Aa tamam geldim. Geldim.
Efendim bir yanda karabiber, tuz ve pul
Pul biber.
Ümmüş yakala.
biberle güzel bir iç harcı harmanladık burada.
Tamam canım.
Görmüş olduğunuz üzere.
Bunu bir soteleyeceğim.
Bunu hafiften Ümmüş'ün birazcık yağda soteleyecek. Sağ olsun hanımefendi Ayten Hanım domatesimizi, kapya biberimizi doğruyor. Serpil havucu rendeledi. Şu an asayiş Berkemal, sıkıntı yok Allah'ın izniyle.
Yağ alayım.
Beğenmezse kesmeyi bilemem artık.
Bakacağım.
Bak şimdi. Kesin beğenmez. İnadına beğenmez onu zaten. İnadı inat.
Serpil, o zaman bunu da al, patatesi de doğra.
Canım.
Serpil doğrar, doğrar.
Ver bana.
Tamam.
Ver ben doğrayayım.
Çok çok zorlamayalım Ayten Hanım'ın Karadeniz sabrını bence.
Ya.
Dur bir dakika Ümmüş, ortalığı karıştırmayalım.
Ha bu bıçak kesmiyor. Bana bir kesen bıçak ver onda.
Ha, bıçak kesmiyor diyor bu da.
Ya vallahi bıçak kesmiyor.
Ne yapacağız Ayten Hanım'a bir bahşiş atalım buraya.
Kız kız verin anam ben yaparım
Ay
İnsan bir kesen bıçak
ama.
çok komik oldu.
verir ya.
Ay ben doğrayamıyorum diyorsun da.
Al Ayten.
Baksana, bak bak.
Doğramayı bilemiyorum diyor. Bıçağı bahane ediyorsun.
Üst üste.
Ya vallahi.
Evet. Ne yapıyoruz?
Şimdi birazcık yağ koydum tavaya. Şimdi bunları soteleyeceğim ben.
Tamam.
İçine soğanları, hepsini, evet.
Karabiber, pul biber, tuz.
Bunu böyle bir marine yaptım.
Güzel bir marinasyon yaptık.
Bunu böyle pişireceğim.
Güzel bir marinasyon işlemi
Bunlar
Benim kabahatim yok ama burada.
yaptık.
Bıçakların kabahati.
Doğru. Doğru, bıçaklar suçlu.
Evet.
Efendim burada güzel bir...
Bakayım nasıl
Ümmücüm, bunları da ince uzun mu keseceğim?
Yok, onları da küp küp doğrayacağım.
Ha, küp küp, tamam.
Evet. Soğanları da küçük.
Umarım beğenirsin.
Soğanlar büyükmüş biraz. Arpacık
Ortadan ikiye mi böleyim?
Okey, okey.
soğanlar. Ha, biraz büyükmüş Nermin onlar.
Onları da ben yapayım. Evet. En azından yemeklerimizi hızlıca toparlayalım.
Bir servis kaşığı alayım.
Burada spatula vereyim sana.
Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Arpacık soğanları bir tık ufak istiyor Ümmü. O yüzden ortadan ikiye bölüyoruz.
Ha, biraz büyük onlar.
Şöyle. Karabiber, tuz ve pul biberle harmanladığımız tavuklar tencere içerisinde bir miktar soteleniyor efendim. Ve şu an görmüş olduğunuz üzere yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Efsane bir lezzet, herkesin evinde rahatlıkla yapabileceği efsane. Bak nasıl bıçağı kesince çalışıyor.
Evet.
Bak.
Yoksa hamarat bir hatunumdur ben.
Evet, gayet hamarat bir hatun Ayten Hanımcığım.
Bir kendimi Ümmü'ye beğendiremedim.
Şimdi ondan yana oldum bakıyorum.
Gidişi. Hemen fırına atmamız gerekiyor. Son 13 dakikaya girdik Serpil Hanım. Bir de diğer tarife geçeceğiz sonrasında. Ümmüş, şimdi ne yapalım oraya?
Şimdi bu biraz piştikten sonra patates falan da koyacağız içine, soğanları da.
Pişti. Ha, koyalım patateslerimizi, soğanlarımızı kavrulsun birazcık, lezzetlensin.
Evet.
Bunları ayrı ayrı mı
Ortadan ikiye ayırdık. Havucu ekliyoruz.
koyulacak onlar anlamadım.
Tabii siz evde bunları böyle güzel güzel soteliye
Bence.
Tabii tabii.
soteliye ilerlersiniz. Zaten fırın yolculuğunu da vereceğiz. Fırında da güzelce pişecek.
Evet, evet.
Oh, mis gibi şöyle bir harmanlıyoruz.
Ben tatlımı şuraya getireyim Nermin'cim ya. Burayı halledemedim, geliyorum
Evet, olur.
O bezelyeyi de koyalım içine.
şimdi.
Tamam.
Bezelye bakar mısınız rengin güzelliğine? Aman yarabbim. Aman yarabbim.
Kağıtlarımızı da ayarlasaydık. Oldu mu? Şeyler doğrandı mı Ayten?
Doğrandı efendim.
Getir onları da.
Sarımsağımızı da şöyle vereyim Ümmüşüm, onu da içine at.
Ver canım. Tamam.
Evet, elimizle şöyle güzelce sarımsakları doğrama işlemi.
Buyurun Ümmü Sultan.
Heh.
Tamam, teşekkür ederim.
Ayten Hanımcığım doğradı Ümmüşüm. Heh. Şöyle kapyasını, domatesini içerisine ilave ediyoruz. Aman yarabbim. Var ya, bu yemek efsane, bir de çok artımlı oldu. Malzemeyi de bol kullanmışız gerçekten. Kabardık iyice.
Bir de Nermin biliyor musun?
Tencere
Misafire sunumu çok güzel bunun.
değil mi?
Ramazan'da, iftarda falan çok güzel oluyor.
Görüntü itibariyle efsane oluyor.
Çok. Kağıtları da hazırlayalım hemen.
Ümmüşüm onu ben kavurayım, sen tatlına geç istersen canım.
Tamam. Tamam geçeyim. Bir tencere alayım ben hemen tatlımı.
Hemen veriyorum.
Şimdi efendim burada ne yaptık? Şöyle bir kısaca gösterelim. Tavuğumuzu güzelce sosladıktan sonra az yağda kavurma işlemi yaptık. Üzerine havucumuzu rendeledik, rendeleme işlemi yaptık. Arpacık soğanlar bir miktar iri olduğu için onları ortadan ikiye böldük.
Kağıtları. Serpil kağıtları alayım da. Şey, kessin hazırlasın onları.
Kapya biber, domates ve ekstralar küçük küçük doğrandı. Baharatlar zaten en başına tavukla verilmişti. Şimdi bunu burada bir miktar patatesle birlikte kavuracağız. İçerisine çok hafif bence su da bırakabilirsiniz. Daha hızlı yumuşayacaktır.
Pardon, hangi ocağı yakayım?
Ben onu buraya alayım, sen büyüye gel. Vaktimiz az kalıyor.
Evet, vakit kısıtlı.
Gel. Gel Ümmüş'cüğüm.